Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizinle Ay Çekirdeği isimli motifi çalışmak istedim. Bu motifimizi bebek battaniyelerinde, çanta süslemelerinde veya yatak örtüsü birleştirerek yatak örtüsü şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ben bu motifi çanta süslemesinde kullanmak için çalıştım. Dilerseniz hep beraber çalışalım. Öncelikle 3 numara tığımız var. Kahverengi lif ipi kullandım ben. Ve sarı lif ipi kullandım. Eğer siz motifin daha büyük olmasını istiyorsanız koton iplikle de çalışabilirsiniz. İsterseniz hep beraber başlayalım. Motifimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. Motifimize 4 zincir çekerek başlıyoruz. Sonra 4 zincirimizi halka olacak şekilde birleştiriyoruz. 2 zincirle yukarı çıkıyoruz ve şu uç kısmımızı saklıyoruz içerisine ve trabzan yapıyoruz. Halkamızın içine 12 tane trabzan yapıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 yapacağız. Öncelikle emin olalım, sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 ve bunu buraya bağlantısını yaparsak 12. Kaydırarak yaptık. 2 zincirle yukarı çıktık. Kafamız karışmasın, şunu keselim fazlalığımızı. Şimdi 12 trabzanımızın üzerine, her trabzanımızın üzerine ikişer tane trabzan daha yapıyoruz. İplik alıyoruz. Bir, aynı yere bir tane daha. 12 trabzanımız, hepsine ikişer tane doldurduğumuz için 24 tane olacak sıra sonunda. Yapalım.
Aynı yere bir tane daha. Aynı yere bir tane daha. Tepelere ikişer tane batarak sıra sonunda şuraya gelince 24 tane trabzanımız olması gerekiyor. Yapalım, döneyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıra sonuna geldim. Koyu renk olduğu için biraz sıkıntı oldu. Sayalım emin olmak için. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, bir de bu 23. Bir tane daha aynı yere doldurduğumuz zaman 24 olacak ve 24. Yan tarafta hemen kaydırarak dairemizi tamamlıyoruz. Kaydırdık. İki zincirle yukarı çıkıyoruz ve şimdi bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak devam edeceğiz. Şimdi aynı yere batıyoruz. Bu ilk çiftimiz. Geldiğimizde bağladığımızda bu çift olarak sayılacak. Şimdi tek. Şimdi çift. Bir. Aynı yere ikinciyi batıyoruz. Bu oldu çift. Buraya tek. Hemen yan tarafına iki kere battığımız zaman çift olacak. Bu sıramızı da bir tek bir çift olarak tamamlıyoruz. Dairemizi tamamladığımızda görüşelim. Evet arkadaşlar, dairemizi bitirdim. Çift, tek, çift. Şimdi giderken çift batmıştık. Araya tek battığımız zaman dairemiz tamamlanmış olacak. Ve hemen kaydırma tekniğiyle dairemizi tamamladık. Bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak tamamladık. Şimdi bir üst sıraya iki zincirle çıkıyoruz. Ve şimdi yapacağımız işlem iki tek bir çift, iki tek bir çift. İlk kafası ikinciyi battığımız zaman ikiliyle başladık. 1 ve 2 zincirimiz bir sayılıyor, yanındaki 2. Tekrar iplik aldık. 1 tek, 2 tek. Şimdi aynı yere iki tane batacağız. Olacak çift. 1, bir daha yapıyoruz. 2, 2 tek bir çift. Şimdi tek. 1, 2 tek. Şimdi çift. 1, 2. Bu sıramızı da dairenin sonuna gelinceye kadar 2 tek bir çift, 2 tek bir çift örerek dairemizi tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, dairemizi tamamlamak üzereyim. Ben şu anda iki yaptım, ikili yaptım. Şimdi tek yapacağız. Çünkü başlarken de ikiliyle devam etmiştik. Şu araya iki tane yapınca tekli, 1 ve 2 yapınca dairemiz tamamlanmış olacak. Hemen kaydırarak birleştirelim. İki zincirle yukarı çıktık. Bakın gayet muntazam bir yuvarlak oldu. 1, 2, 3, 4. sıramızı bitirdik. Hemen papatyamızı alıyoruz elimize, bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sıra kahverengi örmüşüz. Şimdi 5. sıramızda da burada 2 tek bir çift yapmıştık. Aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi 3 tek bir çift, 3 tek bir çift olarak yuvarlağımızı tamamlayacağız. Ve motifimizin kahverengi kısmı bitmiş olacak. Şu şekilde başlayalım. 2 zincirle yukarı çıkmıştık. Bu bizim birinci çiftimizin eşiydi. Birisi de bu oldu çift. Bu oldu bize çift. Şimdi 3 tek, 1, yanına 2, onun yanına 3 ve hemen yanına çift. 3 tekler bitti, çift. Bakın zaten çiftler kendisini belli ediyor. Bakın çift, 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 çift. Bir tane daha yapalım. Hemen bir tek, ikinci tek, iplik alarak trabzan yapıyoruz. Üçüncü tek ve çift. 3 tek bir çift olarak devam edeceğimiz için hemen çift. 1 ve 2. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. 3 tek bir çift, 3 tek bir çift dairemizi bitireceğiz. Ben öreyim döneyim. Evet arkadaşlar, ben sırayı tamamladım. Çiftimi yaptım. Bir tek, iki tek ve üçüncü tek. Giderken zaten çiftle başlamıştık. Hemen bunu bitiriyoruz. Yalnız burada bir püf noktası var arkadaşlar. Şuradaki yaprak sayımız bakalım kaç taneymiş? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ve bununla beraber 17. 17 yaprak sayısı tam denk gelsin diye bir tane daha yaprak yapsaydık Biraz daha böyle volanlı olacaktı. Daha net ve düzgün durabilmesi için bu kahverengi orta kısmı yaparken 3 tek bir çift, 3 tek bir çift yaptığımız zaman sadece karşılıklı 2 tane çift yapacağımız zaman 2 tanesinde birer tane batırıyoruz. Orada çift batırmıyoruz. Bir tane yaprak eksik olsun ve şöyle bir düzgünlük elde edilsin diye. Onun için 2 tane çift batacağımız yerde sadece 2 tanesinde tek batıyoruz. Yuvarlağımız bozulmasın, yoksa volanlı olmaya başlıyor. Şimdi biz kahverengi kısmı bitirdik. Hemen şunu ip kesiyoruz. Şu kahverengi kısım bitti. Şimdi sarıyla devam edeceğiz. Şimdi sarıya geldik. 2 çiftimizi yaptım. Bu kısımda da 4 tek bir çift yapacağız. 4 tek bir çift. 4 tek bir çift. Şimdi çiftimizi yaptık. Aynen yine trabzan çalışıyoruz. 1 2 3 4. Bakın çift 1 2 3 4 tek ve çift. 1 2. Tekrar 4 tane tek. 3 ve 4. Şimdi çift. 1 2 çift. Bu sıramızı da 4 tek bir çift, 4 tek bir çift olarak bitirelim. Dairemizi tamamlayalım, görüşelim. Evet arkadaşlar, dairemiz bitti. Şimdi sarı iplikle yaptığımız 4 tek bir çift, 4 tek bir çiftimiz. Çiftlerimiz kaç tane olmuş sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Şimdi bir üst sırasında arkadaşlar sık iğne gideceğiz. 3 tane sık iğne, 1, 2, 3 sık iğne yaptık. Dördüncü sık iğnemizin yerinde batıyoruz. Dördüncüyü örüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı yere tekrar batıyoruz. Şöyle bir çıkıntı oluşturuyoruz. Tekrar yapalım. Hemen yan tarafına 1, 2, 3. 3 sık iğne yaptık. Dördüncüyü ördük. Aynı yere 1, 2, 3 zincir çekip aynı yere tekrar batıyoruz ve şöyle bir yuva oluşturuyoruz. Bu yuvalar ileride bizim yaprak yuvalarımız. Şimdi bunun zeminini kuruyoruz. Sonra o yapraklarımızı yapacağız. Bütün sıra böyle gidecek. 3 sık iğne hemen dibinden alıyoruz. 1, bakın, 2, 3, dördüncüyü yapıyoruz. 4, hemen 4'ün tepesine 3 zincir çekerek yine aynı yere batıyoruz ki yaprağımızın yuvası oluşsun. Hemen yan tarafından 1, 2, 3, dördüncüyü yapıyoruz ve zincirle tekrar aynı yerden bağlantısını kuruyoruz. Bakın yuvalarımız oluştu. Ben bu sırayı böyle dördüncü sık iğnede yuva yapmak üzere bu sırayı bitireyim, tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, bakın ben yaprak yuvalarımızın sırasını bitirdim. Bakalım kaç tane. Şuradan tutalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, tuttuğumuz 17. Şuna bakalım şimdi. Tutuyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, bir de tuttuğumuz 17. Sayımız tam. Ve şöyle yuvarlak bir daire elde etmiş olduk. Şimdi sıra yapraklarımızın yapılışında. Şimdi burada yuvamızı yapmışız. Hemen 3 taneydi. Hemen ortasına ipliksiz batıyoruz ve kaydırıyoruz. Herhangi bir zincir veya şey yapmıyoruz. Yükselti yapmıyoruz. İplik alıyoruz. Şimdi yuvalarımızı yapacağız. Bakın şu şekilde daha yakın göstereyim. 4 tane dolacağız. Trabzan dolacağız. 4 tane yuvamızın içine. Şuradayken, ara bağlantıdayken hemen şuraya geçiyoruz. Yaprağımız çünkü şu kısım şöyle yamuk dursun diye hiç zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tepesindeki pipiriyi yapmak için 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Hemen kendi tepesine batıyoruz. Dolgumuzun tepesine ipliksiz battık ve zincirimizi çekerek kapattık. Bakın şu şekilde. Hiç herhangi bir zincir çekmeden tekrar iplik alıyoruz. Tekrar 4 tane daha trabzan yapıyoruz. İplik alarak ikili örerek 4 trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, bir tane daha yaptık ve 4. İpliğimi kurtarayım. Yaptık. Hemen şimdi 3 sık iğne yapmıştık. Hemen ortadakine tekrar ipliksiz girdik, aldık, çıktık ve kaydırdık. İpliğimizi aldık. Tekrar yan taraftaki yuvaya geçiyoruz. Oraya da aynen. Şurayı biraz gevşek bıraktım. Aynen iplik alarak 4 tane ikili örerek 4 tane trabzan yapıyoruz. 2, şöyle katlayayım siz net görün. 2, 3 ve 4. Şimdi tam tepesini yapacağız şuraya. 1, 2, 3, 4 ve tam tepesine batıp sonra örüyoruz. Tekrar iplik aldık. Öteki yarısını yapıyoruz şimdi. 1, 2, 3 ve 4. Bakın hemen oluştu. Hemen 3 tane sık iğnenin ortadakine tekrar batıp yaprağımızı sabitliyoruz. Şimdi öyle. Bir tane iplik aldık, yan tarafa geçtik. Ben bu sırayı da bu şekilde dörder trabzan yaparak tepesine pipirik yaparak bitireyim. Bitirdikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, ben motifimi bitirdim. Şu şekilde ötekileri inciyle süsledim. Bunu da incisini koyalım. Ve size bahsettiğim gibi ben bir siyah çantada değerlendirdim ben bu motifimi. Siyah çanta süslemesinde kullandım. Zevkli ve kolay bir çalışma oldu benim için. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beğenip butonuna basıp abone olursanız memnun olurum. Her zaman için ne demiştik? Bilgiyi paylaşmak sevaptır. Yeni bilgi paylaşımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.